Halep'teyiz. Muhteşem Halep Kalemizin önündeyiz. Çevre Şehircilik'ten sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve ekibiyle birlikteyiz. Bugün uğradığımız yerde diyorlar ki başkanım 14 yıldan beri siz bizi misafir ettiniz. Siz de bizim en kıymetli misafirimizsiniz. Biliyorsunuz dönüyorlar şu an Suriye'deki kardeşlerimiz, Halep'teki, Şam'daki kardeşlerimiz. Bir taraftan onların dönüşüyle alakalı buradaki yıkılan binaları yapıyoruz, okulları tamir ediyoruz. Bir taraftan burada Abdülhamit Han'ın yaptırdığı saat kulesi var. Bir taraftan Mimar Sinan'ın bütün eserleri var. Bunların restorasyonu için bir aradayız. Komşumuza en zor zamanında yanında olduk. İyileşme döneminde de birlikteyiz, birlikte başaracağız.
Başkanımızın da söylediği gibi uzun süre planladığımız, gelmek için uğraştığımız yerde Halep'teyiz. Halep'te bulunma sebebimiz savaşın insanlara vermiş olduğu zararı hepimiz biliyoruz. Yaraları için Kızılay'ımız burada, çeşitli sivil toplum örgütlerimiz burada. Allah onlardan da razı olsun. Bizler de yapılara, şehre verilen zararı, savaşın vermiş olduğu zararı nasıl eski haline getirebiliriz, ihya edebiliriz, restorasyon yapabiliriz? Ecdadımızın ayak izlerini nasıl yeniden çıkarabiliriz ve onların geçmişe ve bugüne nasıl şahitliklerini dinleyebiliriz? Onun için buradayız. Tüm çalışmalarımızı hep birlikte TİKA'yla ve Gaziantep Belediyesi ile bakanlıklarımızla sürdürüyoruz. Yakında hep birlikte güzellikleri de paylaşacağız.